Hem nev-i beşer hususan medeniyet fenlerinin ikazatıyla uyanmış, intibaha gelmiş, insaniyetin mahiyetini anlamış, elbette ve elbette dinsiz başıboş yaşayamazlar, yaşamazlar ve olamazlar ve en dinsizi de dine iltica etmeye mecburdur. Çünkü acz-ı beşeriyle beraber hadsiz musibetler ve onu inciten harici ve dahili düşmanlara karşı istinat noktası ve fakrıyla beraber hadsiz ihtiyacata müptela ve ebede kadar uzanmış arzularına medet ve yardım edecek istimdat noktası yalnız ve yalnız sani alemi tanımak ve iman etmek ve ahirete inanmak ve tasdik etmekten başka uyanmış beşerin çaresi yok. Hedefinde din-i hakkın cevheri bulunmazsa beşerin başında maddi manevi kıyametler kopacak, hayvanatın en bedbahtı, en perişanı olacak.
Sen.
Beşer bu asırda harplerin ve fenlerin ve dehşetli hadiselerin ikazatıyla
Yazılar görünmüyor.
Okunuyor, okunuyor.
Görünmüyor.
Tamam.
uyanmış ve insaniyetin cevherini ve cami istidadını hissetmiş, Ve insan acip cemiyetli istidadıyla yalnız bu kısacık dağdağlı dünya hayatı için yaratılmamış. Belki ebede mebustur ki ebede uzanan arzular mahiyetinde var. Ve bu dar, fani dünya insanın nihayetsiz emel ve arzularına kafi gelmediğini herkes bir derece hissetmeye başlamış. İnsaniyetin bir kuvası ve hadimi olan kuvve-i hayaliyeye denilse, sana dünya saltanatı ile beraber 1 milyon sene ömür olacak, fakat sonunda hiç dirilmeyecek bir surette bir idam senin başına gelecek. Elbette hakiki insaniyetini kaybetmeyen ve intibaha gelmiş o insanın hayali, sevinç ve beşarete bedel, derinden derine teessüf ve eyvahlarla saadet ebediyenin bulunmamasına ağlayacak. İşte bu nükte içindir ki herkesin kalbinde derinden derine, derine bir din-i hakkı aramak meyli çıkmış. Her şeyden evvel ölüm idamına karşı din-i haktaki bir hakikati arıyor ki kendini kurtarsın. Şimdiki hal-i alem bu hakikata şehadet eder. 45 sene sonra tamamıyla beşerin bu ihtiyacı şedidini dinsizliğin zuhuruyla küre-i arzın kıtaları ve devletleri birer insan gibi hissetmeye başlamışlar. Hem ayat-ı Kur'aniye başlarında ve ahirlerinde beşeri aklına havale eder.
Aklına bak der. Fikrine, kalbine müracaat et. Meşveret et. Onunla görüş ki bu hakikati bilesin diyor. Mesela bakınız o ayetlerin başında ve ahirlerinde diyor ki, neden bakmıyorsunuz? İbret almıyorsunuz. Bakınız ki hakikati bilesiniz. Biliniz ve bil. Hakikatına dikkat et. Acaba neden beşer bilemiyorlar? Cehli mürekkebe düşüyorlar. Neden taakkul etmiyorlar? Divaneliğe düşerler. Neden bakmıyorlar? Hakkı görmeye kör olmuşlar. Neden insan sergüzeşt hayatında hadisat-ı alemden taattur ve tefekkür etmiyor ki istikamet yolunu bulsun? Neden tefekkür ve tedebbür ve aklen muhakeme etmiyorlar? Dalalete düşüyorlar. Ey insanlar, ibret alınız. Geçmiş kurunlardan ibret alıp gelecek manevi belalardan kurtulmaya çalışınız. Manasında gelen ayetlerin bu cümlelerine kıyasen çok ayetlerde beşeri aklına, fikriyle meşverete havale ediyor. Ey bu cami-i Emevi'deki kardeşlerim gibi alem-i İslam'ın cami-i kebirinde olan kardeşlerim, siz de ibret alınız. Bu 45 senedeki bu dehşetli hadisattan ibret alınız. Tam aklınızı başınıza alınız. Ey mütefekkir ve akıl sahibi ve kendini münevver telakki edenler.
Hasılı kelam, biz Kur'an şakirtleri olan Müslümanlar bürhana tabi oluyoruz. Akıl ve fikir ve kalbimizle hakaik-i imaniyeye giriyoruz. Başka dinlerin bazı efratları gibi ruhbanları taklit için bürhanı bırakmıyoruz. Onun için akıl ve ilim ve fen hükmettiği istikbalde elbette bürhan-ı akliye istinad eden ve bütün hükümlerini akla tespit ettiren Kur'an hükmedecek. Hem de İslamiyet güneşinin tutulmasına, inkisafına ve beşeri tenvir etmesine mümanat eden
Ne tutulmasın ya? Traktör besle mi alıyor? Ne tutulmasın?
perdeler açılmaya başlamışlar.
Başladı.
Hem de İslamiyet güneşinin tutulmasına, inkisafına ve beşeri tenvir etmesine mümanat eden perdeler açılmaya başlamışlar. O mümanat edenler çekilmeye başlıyorlar.
Ne kadar çekiyor ya.
Şu.
45 sene evvel o fecrin emareleri göründü.
Teyze böyle.
Bizim sabah. İnşallah.
71'de fecr-i sadıkı başladı veya başlayacak. Eğer bu fecr-i kâzip de olsa 30-40 sene sonra fecr-i sadık çıkacak. Evet, hakaik-i İslamiyet'in mazi kıtasını tamamen istilasına 8 dehşetli manialar mümanat ettiler. Birinci, ikinci, üçüncü maniler. Ecnebilerin cehli ve o zamanda vahşetleri ve dinlerine taassuplarıdır.
Umarım sen miydin?
Birinci, ikinci, üçüncü maniler. Ecnebilerin cehli ve o zamanda vahşetleri ve dinlerine taassuplarıdır. Bu üç mani marifet ve medeniyetin mehasiniyle kırıldı, dağılmaya başlıyor. Dördüncü ve beşinci maniler papazların ve ruhani reislerin riyasetleri ve tahakkümleri
Hakim.
ve ecnebilerin körü körüne onları taklit etmeleri. Bu iki mani dahi fikri hürriyet ve meyli taharri hakikat nev beşerde başlamasıyla zeval bulmaya başlıyor. Altıncı, yedinci maniler bizdeki istibdat ve şeriatın muhalefetinden gelen suyu ahlakımız mümanat ediyordular.
Durum.